Biraz e, mesleğinizin zorluğundan bahseder misiniz?
Mesleğimizin zorluğu her esnafın olduğu gibi insanlarla uğraşmak zor. İşte sürekli insanlarla diyalog içinde olduğumuz için ister istemez her mesleğin zorluğu var.
En çok hangi ciğeri tercih ediyorsunuz?
Genellikle kuzu tercih ediliyor ama şu son dönemlerde fiyatlardan dolayı kuzu satılmıyor. Kim satıyorum diyorsa satmıyordur.
Ciğerlerinizi günlük mü yoksa haftalık mı alıyorsunuz?
Günlük alınıyor. Taze kesimden geliyor.
Bir porsiyon ciğer ne kadara mal oluyor?
Normalde yetmiş lira standardı. Bu bölgeninki Haşimiye çevresi hep yetmiş lira.
Vatandaşlar ciğer tercih ediyor mu?
En çok tercih edilen ciğer.
Peki turistler e, ciğer tercih ediyor mu?
Zaten turistler geldiği için Urfa'nın ciğeri de meşhur olduğundan dolayı direktmen ciğer istiyorlar.
Bu yıl ve geçen yıl arasındaki fiyat farkı ne kadar arttı?
Yani yaklaşık olarak otuz altmıştır tahminime göre. Bütün fiyatlar yükseldi diye ciğer de ister istemez yükseldi. Bu bize bağlı değil.
Vatandaşlar en çok ciğeri yazın mı tercih ediyor yoksa kışın mı?
Mevsim değişmiyor yani. Genelde yani hemen hemen aynıdır. Çünkü ciğerin belirli bir mevsim standartı yok. Ama yazın tabii ki biraz daha fazla. Yabancıların geldiğinden dolayı. Şehir dışından gelen misafirler oluyor diye.
Bugünlerde şap hastalığı hayvanları etkiledi. Haliyle ciğerlerde alım, e, satım e, oluyor mu? Vatandaşlar bu yüzden alıyor mu, almıyor mu? Biraz bilgi verseniz.
Yani ciğerle ilgili sonuçta sınırdan gelecek olan e, hayvanlar tamamen kapatılmış. Bizim bölgedeki olan yerlerde zaten herhangi bir hayvan kesimi gerçekleştirilmiyor. Kesilen hayvanlar kontrol edildikten sonra kesiliyor, o şekilde geliyor.
Kuzu ciğeri, koyun ciğeridir Urfa'da temsilen. Yani eskiden temsilen sabahleyin saat dokuz, sekiz buçuğa kadar çalışırdık sabahleyin. Şimdi saat yirmi dört saat açık buralar. Yani ciğerin şeyi daha çok oldu yani. Bir sektör oldu Urfa'da yani. Bir gün sab-, sabahleyin saplarız, akşama kadar devesi güne Allah'ın izniyle inşallah kalmaz. Porsiyon ciğer şu anda yetmiş lira efendim. Mal, yani eski, eski kazançları yok şu anda. Yani ciğer bağlı, kuyruk yağı bağlı, efendim her şey pahalandı yani. Eski kazançlar şu anda yok. Yani eskiden bu saatlerde buralarda yani yer bulamazdınız. Şu anda sabahleyin saat on, on, on buçuk. Şu anda kimse yok yani. Eskiden millet yiyordu yani fakir fukara ciğer yiyordu. Şu anda bir porsiyon ciğer yetmiş lira temsilen. Kuyruk yüz on lira. Ciğerin kilosu yüz yüz elli lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira. Biber bağlı, her şey bağlı yani. Ablam tercih ediyor da yani es-, eskisi gibi temsilen yani ortalama koyun ciğerdir, koyun yüreğidir, koyun dalağıdır, böbreğidir. Yani Çok şükür yine de iyidir yani. Ya fiyat farkı geçen yıla göre baya bir fark var yani. Pahalı yani şu anda. Ama yine de insanlar yiyor yani. Ciğeri bırakamaz. Ciğer, ciğere baksan ciğer yaz kış fark etmiyor Urfa'da yani. Bizimki yaz kış fark etmiyor. Ciğer her zaman tüketilir yani. Gece de olsa, gündüz de olsa, öğle de olsa ciğer tüketilir yani. Ciğerin bizde yani kendim otuz otuz beş yıldır yapıyorum. Ciğerin yazı kışı yoktur yani. Ciğer her zaman tüketilecek bir şeydir yani.
Yani mesleğimin zorluğu şu anda eee, zamanın şartlarına göre pahalılık oluşması tabii satışlarımıza yansıyor ister istemez. E, onun dışında çocukluktan beri içinde olduğumuz bir iş olduğu için e, çok bir zorluğunu yaşamıyoruz. Tabii ciğerin hası e, kuzu ciğerinden olur. Hani süt danası ve dana ciğeri kullananlar da var ama bizim tercihimiz kuzu üzerine. Yani maliyet olarak zaten şu an satış fiyatlarımız yetmiş lira seksen lira arası değişiyor porsiyon fiyatlarında ama e, çok bir kar oranı bırakmıyor. altmış altmış beş liraya kadar maliyeti var. Ki şu anda e, Urfa ciğeri patent aldı, tescillendi. Tescilli ürün olarak geçti. O yüzden e, dışarıdan gelen yabancılar da tabii ki bunu tatmak istiyorlar. Tescilli ürünümüz olarak. O yüzden tabii ciğer satışlarında bir artış var. iki üç senedir. iki buçuk kat civarı bir artış var geçen seneyle bu sene arasında. Ya kışın daha çok tercih ediliyor çünkü havalar sıcak olunca tüketim azalır ciğerde. Hani çok fazla tüketim olmaması da evet insanları rahatsız ediyor. Ee, hava sıcakken. E tabii kışın bu tüketim biraz daha fazla. Şu anda bir etkileşim yok çünkü bizim dışarıdan da ciğer tedariki oluyor Urfa'ya. Ama tabii gidişat neyi gösterir onu bilemiyoruz. Şu anda bir sıkıntı görünmüyor. Yani stok olduğu için, depolarda stok olduğu için belki de. Ama e, bu ileriki zamanda e, şap hastalığı devam ederse, hayvan pazarı kapalı olarak kalırsa belki satışlara da yansır, belki ciğer tedarikinde de sıkıntı yaşayabiliriz.